Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'lere başlıyoruz. Bekletmeden gidelim. İnşallah boş yer vardır. Çek git. Heh, ana ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Beni geriye attı. Nasıl olduysa. Ne oluyor? Gidiyorum da. Tövbe. Oha VIP. Bir yere girdim ama. Beni buraya tekrar atıyor. Kimsin oğlum sen? Ops, ne oldu? Hunger Games'te tövbe. Düze giriyor. O zaman düz çekeceğiz. Evet. Merhaba arkadaşlar. Düz Minecraft'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Düz Minecraft dediğim şey düz Minecraft dediğim yani serbest Hunger Games saklama her biri yok. Düz Minecraft'tan Minecraft oynayacağız. Nasıl bir ev yapacağımı size söyleyeyim. Güzel bir ev yapacağım. Hem de çok güzel.
Evet. Camdan ev yapmayacağım. İzleyin. Evi daha mı küçük yapsaydım? Aynen. Şuraya evi daha küçük yapayım. Şimdi yetişmez videoya ev ya da yetişmezse de olurdu da ama olsun. Biz yine de küçük yapalım. Yeterli. Bu kadar. Küçük oldu ama idare edeceğiz. Şimdi üzerine diamond yapacağız. Yanlış yere bastım. Diamond off. Ne oluyor? Diamondları da koyalım. Diamond dediğim diamond. Yani gördüğünüz gibi ev böyle oldu. Bunu büyüttük mü bence çok güzel olacaktır. Şimdi tekrar cam. Evet, böyle böyle bir ev yapacağız sizlerle. Akşam oluyor. Tekrar diamond. Akşam oldu. Şuraya bir uyuyalım. Yatak alayım. Yatak. Uyuyalım. Uyandık. Devam edelim. En son Diamond'da kaldık.
4 tane yeterlidir şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle yapacaksınız. Aralarına birer boşluk yaparak diamond yapın. Yani üstüne biraz değişik yapacağız. Çok güzel olacağını düşünüyorum evin. Yanlış yere koydum. Tamam. Şimdi aralarına cam yerleştirin. Yani isteyen yerleştirmeyebilir. Kare şeklinde de durabilir. Kale yani. Kalelerin üstü böyle olur ya işte genelde. Ama ben koyuyorum. Koyduk. Koyduk da hepsini, tamam. Çatısını yapalım. Neyden yapalım? Beyaz şeyden bir taş yapalım. Beyaz neyden bilmiyorum. Tozlu taş gibi bir şey. Heh. Uyu kaşım kaşındı. Hı. Evet, çatıyı da bitirdik. Sayılır. Bitirdik yani, sayılmaz. Düş. Tamam. Elim oraya gelip duruyor tabletin. Şuraların birini kırın. Ve kapıyı koyun. Güzel. Kapıyı kır. Yatak zaten yerinde. Birkaç koltuk işimizi görür. Şu kadar yetecektir bize. Tamam. Şuraları dolduralım diamond'la. Tek bir sırasını diamond yapacağım ben.
Ve evimiz tamamlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu biraz kısa keseceğim. Gördüğünüz gibi ev bu şekilde. Bence güzel oldu. Harika oldu. Evet arkadaşlar, siz de yapmak isterseniz aynı böyle sırayla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.